Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Bodrum Mumcular'dan bir lezzet durağındayız. Defne Ocakbaşı Restorant'tan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi, bu güzel noktanın sahibi Beyefendi Hasan Ali Akkulak bulunmakta. Bakalım bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Hasan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan efendim.
Sağ olun, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ee, bizi burada konuk ettiğiniz için önce şahsınıza ben teşekkür ediyorum. Şimdi Defne Ocakbaşı Restaurant yeni bir oluşum. Daha birinci yılınızdasınız.
Doğrudur.
Kızınızın adını vermişsiniz.
Evet efendim.
Evet. Şimdi buranın hizmetlerini konuşacağız. Güzel lezzetlerden bahsedeceğiz ama çok kısa sizi tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize. Ee, Hasan Ali Akkulak kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Tabii ben e, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. E, Bodrum doğumluyum.
Evet.
E, yaklaşık yirmi sekiz yıldır e, Türk turizmine, Türk turizmine hizmet etmiş bulunmaktayım.
Turizmin içindesin. Evet. Daha önce nerelerde bulundunuz?
E,
Bodrum'da çeşitli otellerde herhalde.
şimdi turizmin, turizmin en alt kademesinden başladım. Bulaşık yıkayarak başladım.
Evet.
Şimdi doğrusu liseye giderken bulaşık yıkıyordum.
Evet.
Oradan e, bulaşıkçılıkta, mutfakta çalıştım. Evet, serviste çalıştım.
Mutfakta, daha sonra serviste.
Evet, daha sonra e, restoran ve bar işletmeciliği bulundum.
Evet, evet.
bulundum. E, aşağı yukarı bir yirmi yıl yiyecek içecek müdürlüğü ve otel müdürlüğü dahil olmak üzere yirmi yıllık bir yönetici tecrübem var.
Yaptınız. Evet. Şimdi bir kere evet, yani bilgi birikiminiz yüksek, bölgeyi iyi tanıyorsunuz, turizmi iyi biliyorsunuz, bölge insanında neler istediğini iyi biliyorsunuz anladığım kadarıyla. Bura birinci yılında, daha yeni bir yer.
Evet.
Neden Mumcular?
Şimdi Mumcular e, benim doğup büyüdüğüm bir yer.
Bir yer.
E, eşimin evim de burada.
Eviniz de burada.
E, eşimiz, dostumuz, çevremiz de burada.
Evet, evet, evet. O yüzden burayı tercih ettim.
E, burada, burada evet, bu aşağı yukarı yirmi yıllık, yirmi sekiz yıllık bir e, turizm deneyimimizi, tüm mutfak, tüm dünya mutfağına olan tecrübemizi mumcularlı dostlarımızla, arkadaşlarımızla paylaşalım istedik.
Evet. Buradaki paylaşalım. İstediğiniz Defne Ocakbaşı restorantı açtınız. Peki burayı konuşalım. Şimdi burada böyle oturma alanlar var. Şu anda bir tane örneğin önündeyiz biz şu anda. Bu Ocakbaşı. Bundan üç tane var.
Bunu biz, evet, bunu mangal başı olarak e, adlandırıyoruz.
Mangal başı.
Evet, içeride bir de yine ocak başımız var, e, on kişilik.
Evet. Evet.
Burada üç adet bu şekilde e, mangal başı dediğimiz dörder kişilik, dörder kişi, dörder kişilik, evet.
Kaç kişi oturabiliyor? Dört kişi. Ne yapıyorlar? Önce gelip etlerini mi alıyorlar sizden?
Şimdi etlerini gelip bizden alıyorlar. Burada kendileri istedikleri şekilde e, pişiriyorlar.
Pişiriyorlar.
Yavaş yavaş istedikleri sohbet ederek keyifli bir şekilde
Sohbet ederek, keyifli bir şekilde. Evet.
Peki burası saat kaçla kaç aralığı açık? Haftanın her günü açık mısınız?
Şimdiki bizim dediğim gibi ilk birinci yılımız. Yaz sezonu bizim burası için, mumcular için biraz düşük sezon. Esas yüksek sezonumuz kış sezonu.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şu an için yazı yüzde elli kapasiteyle geçiriyoruz.
Tamamlamış oldunuz.
Evet. Dolayısıyla öğlen servisine girmedik.
Evet, evet.
Ee, akşam üzeri beş gibi beşte açıyoruz.
Akşam üzeri daha çok.
Gece ikide kapanışımız var.
Gece ikiye kadar.
Ama e, kış sezonumuza aşağı yukarı bir, bir aylık bir süre kaldı.
Evet.
Kış sezonumuza da öğlen servisi dahil yine saat sabah onda açıp gece ikide kapanışımız şekilde.
Yapacaksınız. Gece ikide kapanış yapacaksınız. Peki. Şimdi buradaki bir kere her şey doğal. Anladığım kadarıyla bize biraz sohbette bahsettiniz.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim. Etimiz nereden alıyoruz?
Şimdi e,
Ürünlerin geneli nereden hazırlanıyor?
şimdi dediğim gibi yani otuz yıllık aşağı yukarı bir e, yiyecek içecek tecrübemizle, gastronomi tecrübemizle e, buradaki sunduğum eşimize, dostumuza, misafirlerimize sunduğumuz her şey doğal bir defa.
Evet. Doğal.
Hiçbir şekilde e, katkı maddesi kullanan ne büyük sermaye sirke şirketleri hiçbirini tercih etmiyoruz.
Hiçbir şey yok.
Her şey burada doğal, yüzde yüz doğallıkla.
Evet. Yani mesela şimdi benim önümde turşular var. İçeride de var.
Evet.
Bazılarını da buraya getirdik zaten şu anda. Yani zeytininden tutun turşusuna kadar siz bir kere kendiniz doğal.
Her şey kendi ürünleri, evet.
Bu bölgenin ürünleri. Evet, güzel. Salatamızı hazırlıyoruz. Güzel böyle çoban salata gibi yapıyoruz sunumlarda. Bir de et önemli. Eti nasıl yapıyoruz?
Evet. Şimdi etlerimizi ben e, kendim biraz da canlı olarak hayvanı alıyorum. Burada anlaştığım kasap arkadaşlarım var. E, onlara kestiriyorum. Eti bir gün dinlendirdikten sonra bir gün kesinlikle dinlendiriyorum.
Dinlendiriyoruz.
En az bir gün.
Evet.
E, daha sonra da onun işlenmesine geçiyorum.
İşlemler yapıyorsunuz.
Buradaki sunumlarım da e, daima günlük.
Evet. Neler var? Şimdi mesela bir bazılarını yaptık. Ekranlar başındaki izleyicilerimiz izliyorlar.
Şimdi evet, e, şimdi e, genelde kuzu ağırlıklı gidiyorum.
Hı hı.
E, çünkü kuzu eti daha yumuşak, e, daha lezzetli olduğu için oğlak etine veya dana etine karşı onlar daha bir adım önde gözüküyor bizde.
Evet. Daha lezzetli. Hı hı. Evet. Evet. Çeşitlerde neler var? Neler hazırlıyorsunuz?
E, çeşitlerimiz işte kuzunun bütün ürünlerini her türlü şeklini değiştiriyoruz.
Yani şişimiz var.
E, kuzu şiş, kuzu şiş var.
Köfte var.
E, köftelerimiz bu bölgede e, zannedersem çok nadir bulunabilecek tatlardan.
Hı hı.
Çünkü köftede danayla kuzu etini belli bir oranda, o bizde gizli saklı, e, karıştırıp o şekilde köftemizi hazırlıyoruz.
Evet. O saklı sizde. Evet. Hazırlıyorsunuz. Evet. Peki.
Köftemizi de Adana'mızı da o şekilde hazırlıyoruz.
Evet. Yani sizde pirzola var. Adana var. Köfte çeşidi var. Şiş var.
Şimdi kuzu üzerine her şey var. Kuzu, kuzu beyti var, gerdan var.
Kuzu üzerine aklınıza gelecek. Evet. Gerdan var.
Ee, yani kuzunun bütün şeylerini e, yine yine en iddialı olduğumuz şeylerden biri de kokoreç.
Bütün çeşitleri. Bir kokoreç olayı var.
Yüzde yüz ama yüzde yüz kuzu kokoreç.
Evet. Onu hazırlıyorsunuz.
E, süt kuzu kokoreç, onu hazırlıyoruz.
Sucuk olayınız var.
Onun e, sucuk olayımız, sucuk olayımızı kasaplara hazırlatıyoruz.
Hazır alıyorsunuz ama taleplere göre herhalde sunum yapıyorsunuz.
Onu kendimiz girmiyoruz o işe. Talebe göre, evet. Ama e, kuzu kokoreçimizi e, bu bölgede bulunmayan bir tarzda hazırlıyoruz.
Hazırlıyoruz.
E, isterseniz hafiften bir şey vereyim.
Tabii çok kısa bir anlat yani.
Onu folyoda mangalda pişiriyoruz.
Hmm, daha farklı bir tarzda yapıyorsunuz.
Folyo, folyonun içinde mangalda pişiriyoruz.
Mangalda yapıyorsunuz.
Evet.
O da ilginç bir lezzet mi katıyor?
Ondan sonra ondan sonra da bir ayrı bir sunumla sunumla sunuyoruz.
Ayrı bir sunumla konuklarla buluşuyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki e, sektörde şimdi kendiniz e, ya firma olarak, Defne olarak yenisiniz.
Evet.
Hedeflerinizde neler var? Ne planlıyorsunuz?
Şimdi hedefimiz e, evet, şimdi ben burayı açmadan önce e, daha geniş bir alan arzu ettim.
Hadi önce bir görecek misiniz şöyle önünüzü bir?
Daha geniş, butik, evet, küçük butik bir yer.
Şu anda butik bir yer.
E, tabii ileriki hedeflerimde burayı, burası kalacak ama e, daha geniş bir alanda park, çocuk parklarıyla, bahçesiyle e, çim, çimlendirilmiş bir alanda Kır Havası restorantında daha büyük bir, aşağı yukarı on on beş e, mangal başı, bu mangal başı masalarımızda on on beş masa atabileceğimiz öyle bir yer hayal ediyorum.
Büyütmeyi planlıyorsunuz. Burada duracak. Ha, evet. Evet. Böyle bir kır havası değil mi? Böyle bir alan düşünüyoruz. Evet. İnşallah, inşallah. Başarılarınız daim olsun. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Bodrum Mumcular'dan sektörün farklı güzel bir lezzet durağı Defne Ocakbaşı Restorant'tan firmamız sahibi beyefendi Hasan Ali Akkulak'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.